Hepinize Çobanlar Pro kanalında merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün sizlerle beraber Among Us Tiger oynuyoruz.
bu sefer ben buraya geçtim.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Ben de alıyorum. Ben de aldım. Olmamış. Aldım. Kız sesini. <laughs> Arkadaşlar yoksa duymaz değil mi? Arkadaşlar ben yine geleceğini biliyorum. Kesin bıçak geldi. Çünkü bu Among Us. Yani katil olunca bıçak gelir.
Ama biz bunu oynadık.
Yok.
Oynadık.
Arkadaşlar benim param doluyor.
İtuvalet neden bakıyorsun? İtuvalet be. İtuvalet çocuk.
Ben ikinci dropper'ımı koydum.
Hı?
İkinci dropper'ı koydum da.
Ben de koydum.
Para bir yerde yaz. Oo ben burayı koydum.
Ben duvarları koydum. Sen de mi koydun?
Hı. Sen ne koydun aferin.
Burada var mıymış?
Oo ben yolu yaptım.
Yok mu?
Bak.
Geri. Abi benim param yetmez. Benim param yetmez.
Oo bak. Kırmızı şeyler çıktı bana.
Geldim. Ben de koydum. Sen daha ne yapıyorsun? Ben bunu şunu koydum.
Ben nasıl bu dropper koyayım ya, değil mi?
Ben koyacağım.
Ben de koyacağım ama. İki tane koydun, üç tane mi?
Arkadaşlar ben de gitar.
Arkadaşlar ama biz daha duvarları yapmadık ya. Yan ve arka. Değil mi? Üç tane de şuradan yapıştır. İkinci dropper'ı da koy.
Ben de bu şeyi koydum.
Bakayım.
Bak.
İkimizi.
Biz oynadığımızda pembe çıkmıştı.
Evet. Ama o zamanlar video atmadık. Arkadaşlar ama bu tip videoları yani çok isterseniz yani hep atarım. Çünkü bu tip videoları arkadaşlar isterseniz nasıl atarım biliyor musunuz? Sonuna kadar. Şaka, sonuna kadar değil arkadaşlar ama bayağı bir şey yapacağız yani. 1000 yaşasın. O yüzden benim param 1000 oldu.
Yardım et.
Uğur bize gel, bir şeyler alalım.
Ne?
Gel. Bak.
Abi. Bu adam bizi öldürüyor.
Tamam.
O adamdan kaç.
Bakayım. Benim silahım var. Bak zıplatıcı. Boing. Arkadaşlar videoyu geç geç atıyorum. O yüzden
Allah diyeceğim.
fazla iyi olabilir video. Yani. Bugün iki tane video attım.
O nereye çıktı?
Bakayım nereye? Ben nasıl geliyorum?
Dışarı bak.
Bak ben nereye çıkacağım?
Vay vay.
Bye bye. O zaman neredeyim? Anam.
Neredesin?
Yukarı bak. Bak.
Vallahi. Ben de böyle örümcek adam gibi buraya yapıştım.
Spiderman.
Arkadaşlar Spiderman izlediğiniz gibi biz izlemiştik babamla. Ama ikinci bölüm izledik. Çok güzeldi.
Ya boş ver onları. Şimdi para bayağı iyi doluyor.
Ben de.
Sen para kaç doluyor? Yap yavaş.
Yok benimki 21.
Lan sen daha 2 tane dropper mı koydu? 3 tane koymuşsun. Ben 4 tane. Bak.
Böyle. Bende de bunlar var.
Extra dropper, booster dropper.
Ay aynı geldi bize ya. Aynı geldi abi. Aynı geldi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben Roblox'ta Roblox'um yok. Ama bu neden çalışmıyor? Ya da ben başına bozuldu. Çalışmıyor.
Bunu tamir inşaatla bozmuşlar.
Ben bir şey yapmadım.
Battım.
Reset çekeyim.
Ya birisi
Hadi. Puy.
zıkkım ye.
Doluyor mu? Yok.
Öyle bize mi vuruyorsun?
Biraz seninki de böyle kalmış. Kalmış.
Bye bye.
Sen de mi koydun bunları?
Bye bye. Koşuyor. Bye bye. Bye bye. Bye. Abi bir şey arıyor.
Ben arkaya aldım.
Abi.
Roblox diyormuş. Ben arkaya koydum.
Aferin.
Hatta benimki doluyor. Seninki de doluyordur. Değil mi?
Geldim be. Zıkkımın tökü.
Yuh! Arkadaşlar ya. Yuh ya. Bozuktu şimdi coştu.
Bunlar Roblox.
Benim dropperlar bitti. Ben yanına da koydum.
Aa ben buraya bile koy.
Aa sen de mi koydun? Hayır o benimki sanırım.
Ha.
Bak ben merdiveni koydum. Sen merdiven? Ya sen de bir tane daha dropper koy.
Abi sende hiçbir şey yok.
Olmadı. 200 mü?
Hayır.
Benim dropper coşuyor ya. Şimdi 200 şimdiden olmuştur arkadaşlar.
Oo, nereye çıktı?
Nereye?
Bye bye ben de. Abi bu uşak.
Ne bu çok? Ne?
Bir
Vay tabii.
Kula. Aşağı atlayayım mı? Atladım bir de tepede.
Ya ben bayağı bir para aldım.
Aa, sen de gelsene.
Yok yok.
Aşağı.
Tamam ben üstümü koydum.
Sen yukarı. Üstünü koy.
Bak. Üst. Ya sen de birazcık çalış da üste çık sen de.
Ben çalışıyorum.
Ben yukarıda bir tane dropper koydum. Oluyor mu?
Ben merdivene
Nerede bıçak var? Bir göster.
tepede var, şurada bak.
Hı.
Şurada.
Bakayım dur.
Oraya çıksa güzel olur.
Ben seni göremiyorum şu anda.
Abi ben aşağıdayım. Abi ben abi evet.
Ha şu tepede mi? Burada yani.
Abi ben de üst katı koydum.
Bakayım. O zaman ben de geliyorum. Ama merdivene koymuşsun.
Ama param yok.
Güzel sesinin kız ya. Ben lazerli kapımı koydum. Bakayım ben seninkinden geçiyor muyum? Ama geçsek arkada elimdeki yay da düştü. Adam öyle ben tam buradan başladım. Nasıl oluyor bu?
Her şey aynı. Bak.
Hı.
Pepe mi başladı?
Evet.
Pepe aşılmıyor.
Hı.
Ben üst kata çıkacağım. Aa, sen üst katı daha koymamışsın.
Koydum.
Hayır, merdiveni koymuşsun. Şu üst katı koy.
Evet. Koyacağım.
Koy gel. Merdivenden çık.
Koydum.
Uhum. Gel sen dropper'ı koy.
Vallahi. Param yetmiyor. Abi ben böyle gideceğim. Aşağı atlayarak gideceğim.
Ya ben bayağı bir şey.
Anladın mı?
E şimdi ben para coşarak dolar ha.
Evet.
Yanına bir şey çıktı ama.
Yine mi?
Evde şey. Arkadaşlar ya. Sizi unuttum, dur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi önüme hep Roblox'lu şeyler çıkıyor.
Benim de aynı. Şunu koysana bak it tuvalet çocuk.
Ben bayağı dropper koydum he. Git bak istersen benim dropperlara.
Sen dört tane koymuşsun.
Hı.
Dört tane ama bu bozulmuş.
Yo, evde o daha hızlı yapıyor.
Yok ama bozuk bozuk.
Neden?
Şurası kırık. Burası. Orası ta.
Ve ben bu camlarımı koydum.
Ben aşağı gidiyorum.
Ve ben ne yapmışım böyle? Bayağı bir kat yapmışım bak. Zıplamıyor bir de.
Ben ölmüştüm abi.
Neden?
Öldüm işte. Sesini hayatta kısmam.
Ya neyse.
Sesi çünkü çok güzel. Sen seviyorsan diye baş.
Ya seviyorum da. Ses çıkınca arkadaşlar duymaz diye.
Arkadaş nasıl duyuyor?
Evet, beni duyuyorlar.
Ya bizim yer biri geldi. Hadi bakalım. O ne ya? Özel şeylerimi alayım. Dur, hemen geliyorum. Özel silahımı aldım.
Abi kaç. <laughs> Arkadaşlar.
Dur.
Öldü.
Lan turboya bastım.
Abi öldü.
Dur.
Öldü.
Hemen. Uhu. Sen öldüysen gel. Bana bak. Bana bak. Dışarı çık, bana bak. Hayır, benimkinden değil, kendikinden. O benimki mi? Bas. Bak. Bak. Woohoo!
Yukarıda mı öldü?
Evet. Yeah. Sen içiyorsun. Turboya basıyorsun.
Bir çıkayım deneyeyim.
Yeah.
Hem de silah almışlar.
Evet. Ama silah alınca yürüyemiyorsun. Bak böyle vuruyor. Yaha! Coşma zamanı. Benim aşağısı bitti.
Ben silahı hiç beğenmedim.
Yeah. Neden?
Çünkü hiç güzel değil ki. Sen beğendin mi?
Yo.
Ben de beğenmedim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Turboya bastım ya. Anam. Arkadaşlar turboya bastık. Yine. Evet turbo. Aha. Anacığım.
Camdan atladı.
<laughs> Ne? Nereden atladın?
Yok Allah. Allah.
Anacığım. Yahu.
Siyahı.
Her şeyi alıyorum. Aa, duramıyorum. Ay bitti. Ay. Ben üst katın merdivenini aldım.
Belki bitmedi.
Ay ben üst katın merdivenini aldım. Bir yere çıkıyorum.
He?
12 kaç?
Ne oldu?
Ne? Üst katta merdiven aldım. Anacığım. Ben sen coşuyorum. Anam. Ha, bu seninmiş. Aha. Lan çok hızlı. Arkadaşlar çok hızlandık. Bu ne?
Ay!
Karşıma bir sürü araç çıktı.
Oh bye bye.
Neredeyse arkadaşlar.
Yüzümü göremiyorum.
Ne?
Bu bozulacak.
Ay, ay arkadaşlar. Anacığım. Arkadaşlar ben bunu kullanamam da. Vay.
Ay. Abi zıplatıcı yine eve girdi.
Ne?
Ama nasıl yukarıya koydu?
Hı. Merdiven vardı. Onu koydum.
Bitti mi o üst kat?
Evet sanırım bitti.
O zaman o üst kat çok azdı. Az çok. Mal pislik. Sonra diyecekler de aa bunlar çok iyi tuvaletli açıyorlar.
Neyse. Arkadaşlar paranın dolmasını bekliyorum. Oradaki şey alınca ne olacak acaba? Değil mi?
Hı. Sen aşağıda mısın?
Hı.
Ben yukarı çıktım tekrar.
Arkadaşlar yine coşalım.
Oha! Abi bak. Bunu aldı, bunu aldı, bunu aldı, bunu aldı.
Geliyorum. Arkadaşlar geliyoruz.
Sen de mi coştun?
Ay.
Oo, üst katlarlaşacak.
Ay. Evde zıplatıcı var. Hem hızlıyım hem zıplayayım.
Ay.
Ve ben üst katı koydum.
Üst katını koş. Tam sen gördün.
Bu ne?
Ne?
Bu ne ya?
Ne?
Makineden bir şeyler çıkıyor.
Bakayım.
Hani?
Bak. Bak şimdi. Bak.
Evet.
Arkadaşlar onu bir daha kullanacağım.
Ben kullanmayacağım.
Arkadaşlar vay vay vay. Arkadaşlar oyun bit. Evet sen de bunları koyamamışsın.
Benimki az kaldı. Benim az kaldı.
Merdiveni koydun mu?
Koymadı. Az kaldı.
Koy. Koy bakalım.
Videoyu zaten bitireceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ama oyun bitecek.
Hı. Sana oyunu bitireceğim. Ben de üst katı koydum. Aa, bana da hep aynı çıkıyor.
Ne?
Şu bunlar. Abi ne diyorsun?
Ne yapayım? Arkadaş. Aa, buraya biri girmiş. Asada. Dur vuralım. Sen bana vur. Lan biri var ya.
Hayır, hızlandırıcı.
Hızlandırıcı.
Bu ki. Pislik adam.
Hayır.
Abi orada hızlandırıcı var.
O da mı almış? Nerede?
Benim yanımda.
Bakayım.
Aa, bulsanız.
Bakayım. Evet o benim.
Beni sevdim.
Lan yukarıda biri var. Ha, tamam o senmişsin. O zaman ben coşuyorum. Ay bitti. Arkadaşlar oyun bitecek ya. Bitmesi de lazım.
Bakayım aşağı bitti.
Ya benim bu tüm dropperlar bitti. Yukarıda da dropper koyacağım ya.
Aşağı bitti çocuk ölmüş.
Sanırım lazer. Biraz sana bir şey söyleyeyim mi?
Öyle.
Sen şu yanları kapat.
Ne alakaymış? Benim aşağı kat bitti.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu paranın dolması uzun sürer. O yüzden ben burayı bir keseyim.
Aa, dışarıda.
Arkadaşlar.
Hızlandırıcıyla koşuyorum.
Ben burayı kesiyorum. Çünkü bu paranın dolması uzun sürer. Evet arkadaşlar. Doluyor. Şimdi alalım. Hızlanalım. Tamam. Biz elimize alalım. Ay, adam bana vurdu. Adam bana vuruyor. Öpeter yardım et. Adam ama yürüyebiliyor. Nasıl? Ha tamam, yürüyemiyormuş. Sen kaç, ben şunları koyuyorum.
Adam yürüyor o silahıyla.
Ya biz niye yürüyemiyoruz? Sanırım bilgisayardan oynuyor adam. Evet arkadaşlar. 20 istiyor hemen. Yok. Hoppa. Hop. Arkadaşlar şimdi şöyle coş coş coş.
Benim bu aşağı kat bitti.
Ya nasıl bitti? Arkadaşlar şimdi tüm Robux'lara bastım ya. Hepsi sıra sıra gelmesin de. Hop. 17 olmuş. 18. Oh wow wow. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi benim yer bura mıydı? Evet. Bak arkadaşlar baksanıza ne kadar yüksek yapmışız ya. Şuradan zıplayayım bari. Ya benim yer kapalı. Piyasa de kapalı dedik. Arkadaşlar ben bıçağa çıkacağım. Bıçağın yanına gideceğim. ÖPS gitti. Şimdi ben de gideceğim.
Aa, öyle sen buraya nasıl zıpladın?
Bu ne ya?
Evet. Ben de onunla zıplıyorum, olmuyor. Nereden zıplayacağım önce?
Aa!
Kim öldürdü?
Ben oyunu bitirmek için arkadaşlar. Ona bay bay diyeyim. Görüşürüz.
Hayır. ÖPSR daha video bitmedi ki.
Ben gidiyorum ama.
ÖPSR. O zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar.
Yerime gelsene.
Ay dur, neredesin? Dur geliyorum.
Dışarıdayım.
Gel.
Pembenin oradayım.
Bak.
Değil mi? Göremiyorum ben seni. Bizim burası.
Ya şu geçsin ya. Arkadaşlar şu geçsin, reset yapayım. Şimdi
Hadi.
geldim.
Bir dakika.
Dur kalkanım gitsin.
Bir dakika.
Gidecek kalkanım az.
He, videomuz bu kadar.
Arkadaşlar yapabildiğimiz bu kadardı.
Görüşürüz.
Ama bir dahaki videoda iyi.
Oyunu bitireceğiz.
Evet.
Baba adam da bizden.
Adam. Şurada kapat.